Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 2023 YKS sınav sonuçları açıklandı. Artık puanlarınızı öğrendiniz. Üniversiteyi açık öğretimden okuyacaksanız arkadaşlar, açık öğretim üniversitelerinin bölümleri, puanları ve sıralamaları da belli oldu. Hemen şuradan kılavuza bakalım. 2023 üniversitelerin programları, kontenjanları kılavuzunu açalım arkadaşlar. Aşağı doğru inip şuradan kılavuzu açalım. Kılavuza geldiğimizde arkadaşlar burada ön bilgi amaçlı yayınlanmıştır diyor ama üniversite tercihleri başladığında da yine kılavuz aynı oluyor, değişmiyor. Buradan bakabilirsiniz o yüzden. Tercih tarihleri de şurada arkadaşlar. 2023 üniversite tercihlerinizi 27 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında yapacaksınız. Tercihlerinizi nasıl yapacaksınız? Tercihlerle ilgili videomuz da kanalımızdan gelecek. 27 Temmuz tarihi geldiğinde, tercih ekranları açıldığında tercihlerle ilgili videomuz da gelecek. Hesaplarımızı takip edin. Şimdi açık öğretim programlarına bakalım arkadaşlar. İsterseniz şöyle kısaca ulaşabilirsiniz açık öğretim programlarına. Klavyenizden CTRL F tuşuna basarak açılan bölüme açık öğretim yazarak hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu şekilde hızlıca ulaşabilirsiniz. İsterseniz de tablo 3'e bakabilirsiniz, tablo 4'e bakabilirsiniz. Hemen şöyle ok işaretlerini kullanarak hızlıca açık öğretim bölümlerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim bölümleri burası arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. 2 yıllık bölümler TYT puanınızla tercih ediyorsunuz. Şurada sıralaması var. Şurada da puanları var. Bu şekilde bakabilirsiniz. Aşağı doğru bakabilirsiniz arkadaşlar. Ok işaretlerine aşağı yukarı tıklayarak hızlıca erişebilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin bölümleri aşağı doğru devam ediyor arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Mesela Anadolu Üniversitesi'nde dış ticaret okuyacaksanız arkadaşlar sıralaması nedir? Şurada sıralaması, puanı şurada. Tercihlerinizi sıralamaya göre yapacaksınız. Sıralamanız bunun biraz altında olabilir, biraz üstünde olabilir. Sıralamanız bunun altında olabilir arkadaşlar. Altındaysa da tercih yapın. Sıralamanız bu sıralamanın biraz yakınındaysa arkadaşlar tercihlerinizi yapın. Gelme ihtimali olabilir. Aşağı doğru devam ederek Anadolu Üniversitesi'nin diğer bölümlerine de bakabilirsiniz. Ne kadar sıralaması var, ne kadar puanı var. Buradan kılavuzdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka yerden bakmayın arkadaşlar. İnternete vesaire yazıp, Google'a vesaire yazıp bakmayın. Sadece buradaki kılavuza bakın. Tercihlerinizi bu kılavuza göre yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden başka yere bakmayın. Google'dan veya YouTube'dan videolara bakarsanız farklı görünebilir. Tercihlerinizi bu kılavuza göre yapacaksınız. Buradaki puanlar, sıralamalar geçerli. Aşağı doğru devam ettiğinizde arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Diğer üniversiteye geçti. Ankara Üniversitesi'nin açık öğretim bölümlerine geçti. Ankara Üniversitesi'nin açık öğretim bölümleri de burada arkadaşlar. Çok az bölüm var Ankara Üniversitesi'nde.
Atatürk Üniversitesi'nin açık öğretim bölümleri arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Şöyle aşağı doğru. Açık öğretim yazıyor zaten. Açık öğretim yazanlara bakacaksınız. Bölümün önünde açık öğretim yazıyorsa açık öğretimdir. Uzaktan öğretim yazanlar var. Uzaktan öğretim yazanlar açık öğretim değil arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yanlış yapmayın. Açık öğretim bölümlerinin önünde açık öğretim yazar. Açık öğretim eğitimi veren arkadaşlar zaten 4 tane üniversitemiz var. İstanbul Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi, Eskişehir Anadolu Üniversitesi, bir de Ankara Üniversitesi var. Bu 4 tane üniversitenin açık öğretim eğitimi var. Açık öğretim eğitimi veriyor. Sadece bunlara bakın. Şöyle aşağı doğru devam edelim arkadaşlar. Sizler detaylı buradan inceleyebilirsiniz. Puanlar şurada görünüyor. Puanlar arkadaşlar biraz yüksek geçtiğimiz yıllara göre. 250 civarlarına dayanmış. En düşük 250, 248 var birkaç tane. Devamında da yine Atatürk Üniversitesi'nin bölümleri, puanları, sıralamaları devam ediyor arkadaşlar. Şimdi şu kısımdan da kısaca bahsedelim arkadaşlar. Şurada kontenjan bilgileri var. Burada öğrenim süresini gösteriyor. 2 yıllık bölümler zaten TYT puanıyla 2 yıllık bölümleri tercih edebiliyorsunuz. Puan türü burası. Genel kontenjan burası. Okul birincilerine ayrılan kontenjan burası. Şehit gazi yakınlarına ayrılan kontenjan burası varsa burada göreceksiniz. 34 yaş üzeri kadınlar için ayrılan kontenjan burası arkadaşlar. Bu ne demek arkadaşlar? Bu sene ilk kez uygulanan bir uygulama bu. 34 yaş üzeri kadınlara ayrılan kontenjan nedir? 34 yaş üzeri kontenjandan yararlanmak istiyorsanız nasıl tercih yapacaksınız? Normal tercihlerdeki kurallar 34 yaş üzeri kadınların kontenjanları için de geçerli olacak. Peki buradaki amaç nedir arkadaşlar? Buradaki kontenjana, burada ayrılan kontenjana yaşı 34'ün üzerinde olan kadınlar yerleştirilecek. Bu kadar 33 mesela şu bölüm için 33 kişi yerleştirilecek. 34 yaş üstü kadınlar burayı tercih etmişse arkadaşlar, bu bölümü tercih etmişse 33 tanesi kesin olarak bu bölüme yerleştirilecek anlamına geliyor. 34 yaş üzeri kadın kontenjanından yararlanmak için arkadaşlar üniversite mezunu olmamış olmanız gerekir. Herhangi bir üniversitede öğrenci olmamış olmanız gerekir ve de herhangi bir üniversiteyle ilişkinizi kesmemiş olmanız gerekir. Yani herhangi bir üniversiteden ayrılmış olmamanız gerekir. Bu kontenjandan yararlanmak için bunlara da dikkat edilecek. Bunlar da dikkate alınacak. 34 yaş üzeri kadınlara ayrılan kontenjan bilgisi de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
Atatürk Üniversitesi'nin bölümlerine bu şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi'nin bölümlerine geçti. Bakın burada uzaktan öğretim bölümleri var. Bunlar açık öğretim değil arkadaşlar. Bunları karıştırmayın. Açık öğretim olanların önünde açık öğretim yazıyor. Uzaktan öğretim olanlarda uzaktan öğretim yazıyor. İstanbul Üniversitesi'nin açık öğretim bölümleri de bu şekilde, sıralamaları, puanları burada arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şimdi açık öğretim lisans bölümlerine geçti arkadaşlar. Açık öğretim lisans bölümlerine de yine buradan bakabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nin açık öğretim lisans bölümleri. Şöyle ok işaretlerini takip ederek aşağı doğru bakabilirsiniz. Lisans bölümlerini okuyabilmeniz için AYT sınavına girmiş olmanız gerekir ve şuradaki puan türünden de puanınız olması gerekir. Sıralamalar şurada yazıyor, puanlar şurada yazıyor. Buna göre bakabilirsiniz. Tercihlerinizi buna göre yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Mesela sosyal hizmet okumak istiyorsunuz. Eşit ağırlık puanından puanınız olması gerekir. Sıralamanız da buna yakın olması gerekir. Puanı da şurada yazıyor. Anadolu Üniversitesi'nin lisans programlarına da bu şekilde bakabilirsiniz. Lisans programları ön lisansa göre biraz daha az. Anadolu Üniversitesi'nde biraz daha fazla var. Diğer üniversitelerde, diğer açık öğretim üniversitelerinde daha az var. Ankara Üniversitesi'nin lisans programları. İki tane sadece Ankara Üniversitesi'nde şu an için lisans programı var. Atatürk Üniversitesi'nin lisans programları. Atatürk Üniversitesi'nde çocuk gelişimi lisans okumak istiyorsanız arkadaşlar AYT sınavına girip eşit ağırlık puan türünden puanınız olması gerekir. Sıralaması burada, puanı da şurada arkadaşlar. Yine diğer Atatürk Üniversitesi'nin lisans programları da bu şekilde arkadaşlar, aşağı doğru devam ediyor. İstanbul Üniversitesi'nin lisans programları. İstanbul Üniversitesi'nde egzersiz ve spor bilimleri bölümünü okumak isterseniz eşit ağırlık puan türünden puanınız olması gerekir. AYT'den eşit ağırlık puanından puanınız olması gerekir. Evet arkadaşlar, bu şekilde açık öğretim bölümlerine, puanlarına, sıralamalarına bakabilirsiniz. Tercihler başladığında nasıl tercih yapacaksınız? Zaten onun bilgisini paylaşacağız. Tercih ekranları açıldığında tercihlerinizi nasıl yapacağınıza dair de videolarımız gelecek. Tercihlerinizi yaparken arkadaşlar mesela diyelim hangi üniversite burası? Biraz daha yukarı kaydıralım. Atatürk Üniversitesi. Atatürk Üniversitesi mesela bilgisayar programcılığı bölümünü tercih edeceksiniz. TYT sınavına girdiniz. Sıralamanız da buna aşağı yukarı yetiyor diyelim. Bunun biraz altında olabilir, biraz üstünde olabilir. Bu bölümü tercih etmek istiyorsunuz. Nasıl tercih edeceksiniz? Şuradaki kodunu arkadaşlar kopyalayacaksınız. Şuradaki kodu tercih listenize yazacaksınız.
Tercihler başladığında tercih listenizi nasıl dolduracaksınız? Onunla ilgili de bilgiler paylaşacağız. Kodunu kopyalayıp buradan tercih etmek istediğiniz bölümün kodunu buradan kopyalayıp tercih listenize yazacaksınız. Bu şekilde tercihlerinizi yapacaksınız. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Açık öğretim bölümlerine, puanlarına, kontenjanlarına, sıralamalarına baktık. Açık öğretimden tercih yapacaksanız sizler de bu şekilde inceleyebilirsiniz. Kılavuzun linki videonun altında olacak. Yine videonun altında arkadaşlar tercihlerle ilgili videoların linkleri olacak. Onları da inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Yeni videolarımız da yine gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.